İkinci tablet. Toprak, o kombini mi yaptın gerçekten?
Ömrünü yapacaktım da. Lan bekle.
Size bir tane kombin yapayım ben.
Ömür bekle orada.
Beğenirseniz olur.
Ömür. İn orada.
Avatara gir.
İn orada.
Gir bak, bir kombin yapacağım ya.
Dur. İn orada. Ben de geleceğim, dur.
Bana iki tane şans verin.
Bekle.
İki şans ya. Bir tanesine zaten hayır diyeceksin.
Bekle. Bekle.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Şaka yapar arkadaşlar.
Şaka falan yapmıyorum. Toprak geceleri altına işiyor.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Hayır, şaka yapmıyorum gerçekten. <laughs>
Arkadaşlar şaka yapıyor. Yapmıyor arkadaşlar, merak etmeyin, yapmıyor.
Baştan yapacağım. Gerizekalı. Şaka yapıyor arkadaşlar. İnanmayın ona. Nereye? Nereye gittin?
Bak bana.
Dur beni bekle. Lan ben de geliyorum.
Gel o zaman.
Bekle de geleyim. Bir saniye. Bir saniye. Ömür dur, geliyorum ya. Dur orada. Orada bekle. Kapının önüne gel. Bekle.
Görürsün zaten ben orada.
Gördüm. Lan gel şuraya.
Araban var mı?
Var da küçük bir tane.
O mu? Tamam, çıkar.
Kırmızı var ya.
Çıkar.
Ne? Çıkar. Bir kişilik.
Tamam, hızlıca bineceğim o zaman.
Bir kişi. Ben.
Aha bindim.
Bin. Yemin et.
Bindim bak.
Oha. Ömür bindi. Aferin lan.
Gördün mü?
Gördüm.
Neredesin?
Buradayım.
Yanına geldim bir bak.
Heh.
Arabayı biraz pert ettim ama.
Ne?
Arabayı biraz pert ettim.
Bir şey olmaz, zaten olmuyor ki.
Ne yaptın?
<laughs> Bin. Gel. Lan ben bindim. Dur.
Yo.
Ben bindim ya.
İn.
Dur bir. Bin. Bin.
Dur.
Lan hemen bin hemen. Hemen.
Tamam.
Dur. Bin. Gerizekalı.
Tıklıyorum tıklıyorum da olmuyor. Bir daha bir daha.
Bak yanına gelin. Yanına gelin. Gel. Gel yanıma. Bin.
Bindim. Ama bak tıkladım. Vallahi tıkladım. 1 2 3.
Bin. Dur binme. Hı, bin.
Ya oğlum in in.
Bin.
Sen niye arabaya çektin ki geri ya?
Ne?
Sen niye arabaya çektin ki şimdi?
Ne?
Oğlum girsene şuna. Bir sürü şey var.
İki tane şey gelmiş, bir sürü şey.
İn. İn bineceğim ya. Bak Toprak. Vallahi komik değil bak.
1, 2, 3.
Tamam.
Bin.
Oğlum biniyorum biniyorum. Tamam bir dakika in. Tamam.
Bak yanına yaklaşayım.
Tamam bana yaklaşma fazla.
1, 2, 3, bin.
Oğlum biniyorum ya, sen neyi anlamıyorsun? Birisine araba isteyebiliriz.
Ya. Arkadaşlar Minecraft yüklendi mi diye bakıyoruz hemen. Çık buradan. Gel. Bakalım. Yükleniyor.
Neyse Live Topia Parti'ye gir. Bende bir yer var.
Tamam.
Oyunlar dolu.
Tamamdır.
Hoşça kal. Ne hoşça kal lan, gir.
Lan. Lan.
Bak şu bana çok iyi uyuyor. Bak. Bak.
Uyumuyor ki.
Uyuyor.
Uyumuyor.
Ama bu hiç uyumuyor.
Yüklenmiş arkadaşlar. Minecraft'a gir. Ben Minecraft'tayım.
Ne yapayım? Hatta sen buradasın.
Ne? Çıktım mı?
Bak.
Çıktım. Oradayım ama çıktım.
Toprak bu.
Çıktım da. Bak hareket etmiyorum ya.
Çakacağım.
Çıktım ya.
Bak. Öpeceğim seni.
Öpemiyorsun ki. Öpsen de bize bildirim geliyor. Bildirim.
Aa, arkadaşım beni çağırıyor.
Ne?
Kübra beni çağırıyor.
Kübra mı? Kız arkadaşım mı?
Kübra var ya.
Hangi Kübra?
Bekle bekle, ben de topraklayayım dayıoğlu.
Salak. Bir dakika. Git.
Ben de çıktım.
Hı?
Çıktım. Oyundan çıktım. YouTube kanalına devam et.
Hı.
Benimki pembe oldu. Kırmızıydı, pembe oldu.
Rengi?
Hile yapayım mı?
Yeşil oldu.
Hile.
Ne?
Hile.
Hile zaten bende var. Bak. Onların bulmam gerek yok da. Lan! Ya atma burada var. İnek varmış. Ya köy bulacağım da. Yakın bir yerlerde köy var. Neyse. Karlı yerlere gideyim, oralarda köy oluyor. Arkadaşlar Ömer'in sevgilisini bilirsiniz. Meliha.
Evet arkadaşlar.
Hemen şöyle. Hemen şey yapayım.
Ya. Çekiyor musun? Evet. Bir şey söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Onu yayınladın mı? Paylaştın mı? Soru soruyorum.
Yok.
Sildin mi?
Neyi?
Onu. He?
Neyi?
Onu işte.
Onu ne?